Evet, nasılsınız? iki bin yirmi birin ikinci videosu. Dün geceden bu yana. Vallahi ben çok iyiyim. Dolunay molunay hiç uyuyamadım ama hiçbir şekilde uyumadım. Saat altı falan da uyuyabildiğimde saat onda zınk diye geri uyandım. İyiyim ama ondan sonra böyle birazcık sersemledim. Dedim videomu akşama bırakayım. Bunu niye yakamamışım? Bak şimdi. Aa. Niye yanmamışsın sen? Çakmağın gazı biten duygu bırakıyorum buraya. Peki oldu. Yakmıyorum o zaman seni. Sen bilirsin. Evet, eşyalarınızla konuşun. Hepsinin bir dili var. Hepsinin bir enerjisi var. Ee, bunu sakın unutmayın. Ee, çünkü eşyalarımızı sevmek, onlara bağlanmak e, çok önemli. Onların verdiği enerji de o zaman daha farklı oluyor. Bugün bir şey yapacağız. Ee, isteseniz de istemeseniz de <laughs> bu videoyu izleyen arkadaşlar değerlilik bilincini yükselteceğiz. Bunları mühürleyeceğiz. Evet, e, kısa bir şey, yani çok uzun bir şey değil. Evet, diyorum ki e, hani benim bu söylediklerimi aslında toparlayıp böyle kendinizce de bir yere yazsanız veya ben de yazarım bunları, sıkıntı etmem. E, ama e, ben söylerken böyle hani durdursanız videoyu, siz de böyle sesli söyleseniz çok güzel olur. Gerçekten çok güzel olur. Yani daha işlevsel olur. Evet, ben ilahi düzende var olan değerlilik enerjisine ve bilincine bu çalışma ile uyumlanmaya niyet ediyorum. Ben kendimi her değersiz hissettiğimde değersizlik duygumu kabul edeceğim. Ben şu andan itibaren değersizlik korkumu sevgiye dönüştürmeye niyet ediyorum. Evet. Kalbimden çıkarabileceğim en güzel mavi ışıkla değersizlik duygumun yaşattığı karanlığı yok etmeyi seçiyorum. Şu anda değersizlik enerjisinin değerlilik enerjisine dönüştüğünü çok önemli bir an. Ben şu andan itibaren her halimle ne kadar değerli olduğumu kabul ediyorum. İsterseniz bunu tekrar edeyim. Çok okuyamadım çünkü. Ee, şu an değersizlik enerjisinin değerlilik enerjisine dönüşünün dön, pardon çok özür dilerim. Burayı niye okuyamadım acaba? Kendi yazısını okuyamayan bir duygu bırakıyorum buraya. <laughs> Şu an değersizlik enerjisinin değerlilik enerjisine dönüştürdüğü çok önemli bir an. Ben şu andan itibaren her halimle ne kadar değerli olduğumu kabul ediyorum. Ben her halimle çok değerli olduğumu biliyorum ve buna inanıyorum.
Ben her halimle çok değerli olduğum için kendimi takdir ediyorum. Ben her halimle çok değerli olduğum için şükrediyorum. Ben kendime değer vermeyi seçtim. Ben kendime olduğum gibi değer veriyorum. Ben herkese değer veriyorum. Ben herkese olduğu gibi değer veriyorum. Ben herkesin olduğu gibi olmasına izin veriyorum. Ben istediğim paraya, aşka, başarıya, huzura, sevgiye, mutluluğa, bolluğa ve sağlığa sahip olabilecek kadar değerli olmayı seçtim. Evet, e, bu şekilde devam ediyoruz ama e, bunları başka zaman halledeyim diğer taraflarını. Çünkü hani çok uzatırsam vaktinizi de almak istemiyorum. Çünkü ne, yani belki hoşlanmazsınız diye de biraz korkarak yapıyorum bunları. Evet. E, bu enerji ağını bir şekilde Yaradan'la e, yoğurduğumuzda inanın kendi de, kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Lütfen bunları bir şekilde yapın. E, çok kısa zamanlar, bakın yani üç dakika bile sürmüyor. iki dakika, iki buçuk dakika kadar sürüyor gerçekten. Kendinize e, bunları söyleyip ses kaydı yapabilirsiniz. Bu ses kayıtlarını dinleyebilirsiniz. İnanın e, zihniniz, bilinciniz e, bir bilgisayar gibi. Lütfen bunları, bu kodları e, ona işleyin ve şifa olsun diyelim. Bugün ne yapıyoruz? Neye niyet ettim? Adem ile Havva sohbette. Bakalım Adem bize ne diyecek? Havva bize ne diyecek? Yani kısacası yeni söylemle eril ve dişil açılımı. Eril ve dişil açılımında bakalım bize bugün iki bin yirmi bir yılının ilk gününde bize acaba söyleyeceği neler var? Neler göreceğiz? Ne işaretler alacağız? E, konuşmalarda aralarda uyumlanabilen arkadaşlar e, lütfen dinlemeye devam etsinler. Çünkü öyle görüler geliyor ki bazen e, yani dönüşleri ben çok iyi aldığım için söylüyorum. E, hani o konunun dışı, tam o konuyu dinlerken aslında çok uyumlanamamıştım diyorlar. Fakat birdenbire bir konu daha açtınız diyorlar anlatırken. Diğer tarafla uyumlandım diyorlar. Şimdi ben enerjinin ne şekilde geleceğine karar veremiyorum doğal olarak. E, ama öyle bir akmaya başlıyor ki e, bazen ben de böyle şaşılıyorum. Ya bir dakika, ben demin başka bir şey anlatıyordum. Şimdi bu nereden çıktı diyorum. İşte bu enerji akımının e, bir şekilde değişkenliğinden oluyor.
Evet. Şimdi başlayalım. İlk önce kartlarımı seçeceğim. Kartlarımı koyacağım. Kahvem de burada. Kocaman içtim bu sefer. Neden? Çünkü Havva ile Adem konuşacaklar. Valla ben eril dişil diyemeyeceğim. Kusura bakmayın lütfen. Koskoca Adem'le Havva varken yani niye ben eril dişil diyorum? Onu da anlamış değilim. Bir de aklımdaki diyorlar. Ona da kalbimdeki demeyi seçiyorum. Bunlar da benden. Evet, Adem ile Havva'nın bana bugün bu güzel iki bin yirmi bir yılında ne mesajları var bir bakalım. Evet. Evet. Teşekkür ederek bunu buraya koyacağım. Ve kehanet kartlarımdan Adem ile Havva'nın bana bugünkü mesajını söyleyin lütfen. Benim güzel kartlarım, teşekkür ederim. Evet, herkes iyi mi? Siz uyuyabildiniz mi? Ben bunu çok merak ediyorum. Birkaç kişiyle konuştum. Bugün danışanlarımla falan da konuştum. Ee, aslında bugün almayacaktım ama kıramıyorum. Hepsini çok seviyorum. Sinemcim seni çok seviyorum. <laughs> Buradan öpücükler ablacığım. Evet, bakalım. Adem ile Havva'nın Rumi kartlarımı en son koyacağım. İlk önce bilinçaltı kartlarımı alacağım. Gerçekten uyuyabildiniz mi merak ediyorum. Yani sabaha kadar Allah'ım ya Rabbim, sağa dönüyorum yok, sola dönüyorum yok. Evet, Adem ile Havva'nın bize mesajı neler? Bu, bu taraf Adem'idir, bu taraf Havva'dır yapmayacağım. Ee, zaten e, gelen enerjide ben e, bunu Adem söylüyor, bunu Havva söylüyor zaten söylerim. Onu da buradan belirtmek istiyorum. Ama ayır derseniz tabii ki ayırırım ama bir sonraki videoda ayırırım, söyleyeyim. <laughs> Evet. Evet. En son melek kartlarımdan da alacağım. Adem ile Havva'nın bize mesajıdır. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Beni daha şimdiden hemen enerjim yükseldikçe biraz ateşim çıkıyor hep.
Evet, tamamdır. Şimdi kartlarımı açacağım. Kartlarımı açarken kahvemi de buraya koyacağım. Ve Rabbim, güzel meleklerim, ışık olmak adına, şifa olmak adına, ruhlarımızda e, bir kendimize dahi itiraf edemediklerimizi söylemek adına lütfen yol göster. Başlamadan önce bir şey söyleyeceğim. Sesi duyuyor musunuz? Buhardanlık kaynıyor. Ay çok tatlı. <laughs> Ama çok tatlı. Ay evet, kaynıyor ya resmen. Ne kadar güzel. Bir de şey istiyorum. Gaz lambası. Onu da çok seviyorum. Çıkıp alacağım, bir türlü alamadım. Benimkisi kırıldı. Mor bir tane vardı. İnşallah gene mor bulabilirim. Evet, Adem ile Havvalar. Oo. Bakalım. Evet, onu da böyle koyacağım. Bugün yeni bir şey deneyeceğim. Ee, genelde bu şekilde hani yapıyorum ya. Ee, hem kartlarımı açacağım, hem kahve falım açık kalacak. Önce bunu, önce bunu yapmayacağım. İkisini bir arada yapacağım. Evet. Soldan başlayacağım. Eh dünya, güzel dünya, sana mı kalmış bu dünya? Kimi kime rakip tutarsanız o size ters döner. Kimseyi kimseyle karşılaştırmayın diyor. Evet. Zor bir durumun sonu, değişimi lütfen kucakla. Hayat sana bütün enerjisiyle akmaya başlayacak ve bu akışta e, lütfen eskiyle yeniyi karşılaştırma dedi. Ve e, bu güzel ihtişam için, önüne serilecek güzel mucizeler için lütfen şükredin dedi. Ve bu şükrü kalbinizin içine yerleştirin dedi. Aynen böyle. Evet, aynen bu şekilde. Göstereyim mi? Aynen bu şekilde şükredin. Çünkü çok büyük bir mucize. Bunu hem eriller hem dişiller anlamında çıkarttı. Evet. Burada güzel bir şey söyledi. Evet, geçmişi bırakmamız gerektiğini. Oo.
Bu aşk bize yıldırım çarpmış gibi geliyormuş. Erillerimiz kararsızlıklarından artık vazgeçiyor. Dişillerimize doğru hızlı bir ilerleyiş var. Artık gecikmeler sona eriyor. Her şey bir anda olacak diyor. Ee, kararsızlık kartı ters çıktı. Artık kararını verdin eril. Ee, lütfen e, bu aşka inan ve geçmişini bırakarak yıldırım gibi hızlı hareket et. Bilincine bir e, top düşer gibi değişerek harikalar yaratacak. E, geçmişi bırak ve kupaların onlusu aynı anda üst üste çıktılar. Çünkü maalesef cennetin gül bahçesi bile olsa diyor, e, canını yakanı bir şekilde terk etmelisin diyor. Lütfen bu değişimde diyor e, artık e, onu da serbest bırak, kendini de serbest bırak dedi. Ve burada hemen bunun üzerine şunu söylemek istiyorum. E, araya aldığınız o üçüncü enerjiyle ilgili lütfen yapmanız gerekeni bir an önce yapın e, ve gerçek aşkınıza sahip çıkın. E, burada çok dikkat çekici bir dişil görüyorum. Bu dişil e, çok da iyi niyetli değil açıkçası. Ee, evlilik görüyorum. Bu evliliğin yanı sıra bir aile görüyorum. Aileye gelen bir telefonla e, bütün sırların açığa çıkacağını görüyorum. Açığa çıkan bu sırlar e, bir, iki, üç, dört kişiyi etkileyecek. dört kişinin etkilenmesiyle beraber e, buradaki ailenin e, devamlılığı erillerimizin elinde olacak. Erillerimiz burada da söylediği gibi, yani artık kararlarını kesinleştirirse, geçmişi bırakıp bir e, havalarına eğer ki biraz daha hani e, bu konuda yardımcı olabilirlerse, bu reka-, rekabet işini bırakırlarsa, karşılaştırmaları bırakırlarsa burada yükselecek bir aile hayatı görüyorum. E, buradaki aile hayatının içinde E, koskoca bir kısmet var. Yani nasıl bir kısmet ki e, burada e, birkaç aile bir arada e, bu kısmetten yararlanabilecek. Evet, devam ediyorum. Yani gitmekte olan gitsin, kalmakta olan kalsın. Lütfen tercihini yap. Sırlar açığa çıkacak ve bu sırlar açığa çıktığında sen dengeyi kurabileceksin eril.
Hayatına e, bu anlamda yeni birisi girecek. Evet, bu anlamda yeni bir aile oluşacak ve bu ailenin e, devamlılığı erilimize bağlı. Aynen bakın burada da gene tekrar etti. Evet, bir ilişkinin yeni bir başlangıca e, taşınması dedi. Ya da şöyle söyledi. Burada da aynı şeyi söyledi. Eğer kararınızı seçtiğiniz kişiden yana havvalarınıza sahip çıkarsanız e, bir ilişki yeni bir aşamaya geçecek. Yani ciddiyete dökülecek ve buradaki gibi ağaç köklenecek. E, ve bu arada bütün sezgileriniz de artacak dişiller. E, sezgileri artan dişiller aslında e, Adem'inin bu atılımını bekliyorlar. Fakat şu anda geri çekilen Ademleri fişekleyen, yani bu deminki yıldırım olduğu için onu beklemek zorundalar. Ve e, bollukla, bereketle, burada da çıktı, bollukla, bereketle harika bir e, işe başlanacak ve Kupaların Sultanı çıktı. E, diyor ki varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun. Yani bu e, varlığın, bolluğun bakın aynı anda çıkışı Adem'le Havva'nın ciddi düşünmeye başladığı zaman gerçekleşecek. E, yeter ki o diğer enerjiden gitmeyi bil. Gitme zamanınızda gitmeyi bilin. Bitirilecek her şeyi bitirin. Sır kalmasın, her şey açığa çıksın, kararsızlıklar bitsin diyor. Evet ve devam ediyorum. Evet, kupaların ikilisi der ki e, biz birbirimiz için yaratıldık. Bir okyanus gibiyiz. Yani nehirle okyanusun birleşmesi, siyahla beyazın güzelliği gibi Adem ile Havva'nın bütünleşmesi çıktı. E, bugüne kadar sabretmiş olan dişillerimizi artık e, bu hani ciddiyete varma olayını şakaya vurduklarını görüyorum. <laughs> Evet, doğru söylüyorsunuz, çok haklısınız. Eğer ki bu fırsatı kaçırırlarsa bir aile olunmayacak Havvalar. Evet, kaçırılan bir fırsat haline gelmişsiniz. E, sabrınızın meyvelerini toplamaya hazırsınız. Ademlerimiz peşinizden gelecek dedi. Ve devam ediyorum. Şuraya da bir tane bir göz atmak istiyorum.
Evet, bolluğun, bereketin bir ciddi ilişkiye başlandığında olacak Ademler. Burada e, açık ve net bir şekilde gözüküyor. Uğurlu rakamı özellikle yedi olanlara sesleniyorum. yedi olan, e, uğurlu rakamı yedi olanlar dikkat etsin. Çok güzel paralar kazanmaya başlayacaksınız. Burada da öyle bir şey çıktı. Onu da söylemek istiyorum. Evet, bir aile, evet bakın ilk hemen çıkacak. Aile olduğumuz zaman bakalım ne olacakmış. Ademlerimiz güçlenecek ve e, uçan bir ok gibi diyor. E, artık hani her şey tamamlanacak ve yaratıcı sizi onaylayacak. Yaratıcının içine, yaradanımızın içine girdiğinizde hem takdir kazanacaksınız sosyal anlamda hem de samimileşen bu ilişki, hem uzlaşılacak bu ilişki, ciddiye taşınacak bu ilişki, her şeyin üstesinden gelmiş olan bu ilişki kutsanıp ilahi ilahi adaletle de affedicilik kazanacak. Yani arada böyle bir yanlış yapmışsanız affedileceksiniz de diyor. Evet, bakalım. Buradan devam edeceğim. Evet, evet, güvenini kazanırsanız, havalarımızın güvenini kazanırsanız, güven duyu kartıyla beraber sizin e, refahınız kaçınılmaz. E, ve siz biliyorsunuz ki aslında eşler e, Adem ile Havva'nın en başından beri bu yolda yürümesinin sebebi budur. Allah tarafından kutsandığında sevgiler ve e, niyetler saf olduğunda ve temiz kalabildiğinde her şey bolluk ve bereket içinde kalır. Yoksa tükenmişlik yaşanır. Dünya içerisinde maalesef ki kanatlarınız olmaz. Ama burada ne çıktı? Dünya seninle beraber diyor. Kanatlarını açarak uç, kabiliyetlerini de farkına var diyor artık diyor. Ee, sen de bağımsızlığını ilan edebilirsin diyor Havvalarımıza. Evet, dünyaları sırtına alan Ademlerimiz artık e, sorumluluklarını paylaşacak, dertlerini anlatabilecek, e, kafasının içinde onu kemiren bir takım belki küçük çocukluk travmalarını paylaşabilecek Havvalarına ulaşacaklar dedi burada. Evet, bakalım tabağımızda bize neler söyleyecek. Başlayalım.
Evet. Korunuyoruz, korunuyoruz, korunuyoruz. Yeter ki burada da söylediği gibi lütfen kararınızı verin. Artık bir takım şeyler için e, sabırlar tükenmişti. Burada da var. Eğer bu sabrın tükenip de Havva'nın başka bir şekilde artık yeter demesini istemiyorsanız lütfen bu ilişkiyi onaylayın ve ilişkiyi bir yeni seviyeye taşıyın. Ki burada da e, Havva yukarıda bekliyor. Yani dişi olan, dişi kadın bekliyor. Erilimiz ise aşağıda tırmanışta. Tırmanıştasın da yani aşağıdan onu e, bu arada aşağı çeken bir akrep de var. Dışarıdaki etkenlere lütfen dikkat edelim. Kötü enerjilere dikkat edelim. E, çünkü bu tip enerjiler maalesef ki e, sömürgeci oluyorlar. Yani e, her iki taraf için de kalben birbirimize bağlı olduğumuzda ister erile ister dişile bu enerji değdiğinde ilişkimizi de etkiliyor. E, lütfen bu konuda dikkat edelim. E, sizin sezgilerinizin zaten artacağını söyledi erillerimiz için. E, eriller sezgilerinize lütfen güvenin. E, siz aslında her şey farkındasınız. E, bu konuda hayır diyebilecek kuvvettesiniz ve güçtesiniz diyor. Burası da evet, güzel Havva ile güzel Adem için uzun güzel bir yolun başlangıcı çıktı. Evet, teşekkür ediyorum. Güzel bir konuşmaydı. Güzel konuştunuz. Teşekkür ederim. Çok güzelsiniz. Özellikle kupaların ikilisi. Evet. Ve dünya kartımız. Evet. Kartlarımızı toplayalım değil mi? <laughs> Evet. Ay, yani e, videoları seyredip de beğenenlere çok teşekkür ederim. YouTube'da bana yardımcı olup yeni aboneler getiren herkese teşekkür ederim. Bu arada TikTok'tan gelen arkadaşlarım da var. Fatma Hanım, Esra Hanım. Onlara da çok teşekkür ederim. Evet, hadi bakalım. Bugün de bitirdik. Ee, İnşallah Rabbimin hayrına ışık olmak adına birazcık şifa olmuştur ruhlarınıza diyorum.
Ve bunları da topladıktan sonra şöyle, niye illa sizinle beraber toplayacağım? Çünkü sizin hayrınızı açıyorum. O yüzden siz de görün. Evet. Ee, gerçekten her şey için teşekkür ederim. Sizinle burada bu şekilde bu enerjiyle yükselmek harika bir şey. Ee, çok az kaldı. Canlı yayını açtığımızda daha da mutlu olacağız. Emin olabilirsiniz. Ee, ben çok heyecanlıyım gerçekten. İnşallah şöyle herhalde bir ay sonra falan açabiliriz diye düşünüyorum. Bir ay, belki bir aya kalmaz bile. O zaman ne yapacağız merak ediyorum. <laughs> Pekala. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Sevgiler. Öpüyorum. <laughs> Teşekkürler her şey için.